Nova Prospekt kanalına hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz.
No Prospect'ten tüm herkese selamlar arkadaşlar. Ben No Prospect'ten Panzer yani Berkan Ataş ve yanımda her zaman gibi No Prospect'ten Overlord yani Can Yavuz bulunmakta.
Evet arkadaşlar, bundan bir önceki nasıl yapılır videomuzda ne yapmıştık? Dozer yapmıştım. Ve Berk de ondan hemen bir önceki bölümde de tırın şeyini <laughs> yapmıştı.
<laughs>
Ne yapmıştın lan? Şeyini işte, bu tırların taşıdığı vagonu yaptı, neyse.
Şeyini vagon.
Şimdi arkadaşlar dozer yapımında size bir söz vermiştim. 1000 beğeniyi geçtiği zaman ya da 500 beğeniyi geçince demiştim galiba, emin değilim. Ev yapacağız demiştik. Şimdi Berk'le birlikte girdik. Size sanat eseri bir ev yapacağız Berk.
Evet, kesinlikle başlayalım direkt.
Woohoo! Şurası iyi bence.
Bilmiyorum, biraz açılalım ama.
Aynen aynen, çok fena şeyler var.
Evet.
Şurası iyi ya. Şuraya yapalım.
Bakayım sınırı neresi haritada.
Gitme yeter, burası iyi.
Tamam hadi.
Hemen şeye girelim. Builder kısmına gir Berk. Oradan bu ne ya, şey gibi. Tamam.
Sen tabanını oluştur evin.
Onun etrafına kurgularız.
Aynen. Dikdörtgen mi olacak evin şekli?
Bilmiyorum ki ya, kafamıza göre yapalım.
Tamam. Ben kapısını ayarlayayım o zaman şimdi.
Hemen şunları halledelim. Tamam tamam, bu Berk.
Tamam, duvarı çakıyorum ben de.
Sen duvarları çekerken ben iç tasarıma mı geçsem? Aynen öyle yapalım. İç tasarım için aklımda farklı bir sistem var. Ben de fırını koyuyorum mutfağın Berk.
Can bu çok iyi bir seçenek.
Muazzam. Şimdi Berk bunlar ev yemeğe şey diyor bak. Ormandan şey kaçırmışlar. Aile piknik masası.
Can bu daha iyi aslında. Ev bayağı geniş ya. Rahat eder.
Aynen aynen. Evde bunlar piknik yapıyor.
<laughs> Mutfağa motosikletle gidiyor.
Aynen. Şimdi mutfağımızı güzelce yapalım.
Davlumbaz koyalım lan. Gerçekçi olsun.
Güzel bir seçim.
Evet arkadaşlar, davlumbaz bile var mutfakta. Görüyorsunuz.
Aa. What the fuck?
Ne oldu Berk?
Heh. Davlumbazı sildireceğim sana Can. Şunu koyayım.
Niye lan?
Şu bunda bir tane daha kopyaladım da doku kopyalasıyla ha. Şu öteki davlumbazı silsene.
Niye ki?
Veya hava klima olarak kalsın burada veya.
Bu aslında bu klima zaten. Ha, bu camı mı diyorsun?
Şu buradakini diyorum.
Ya sik.
<laughs>
Aa, buraya bunun yerine şömine yapılabilir ha.
Tamam kalsın orada o zaman.
Evin şekli ne yamuk Berk?
Kanka öyle oluyor. <laughs> Kapatacağım o kenarları, merak etme.
Tamam, önemli olan etrafın kapanması, sonra biz süsleyerek güzelleştiririz ben.
Aynen.
Şuraya hemen arkadaşlar, Türk mutfaklarında ufak ufak televizyonlar olur ya, tüplü. Ondan koyalım. Şuraya adam piknik yaparken evin içine televizyon izlesin.
Aynen.
No Prospect kanalını izleyip gülsünler.
Aynen, bu tarz benim mesela.
Ya.
Evet arkadaşlar, eğer haberiniz yoksa hemen kanala göz atın, bu tarz benim izlemeniz gerekiyor kesinlikle.
Bak bunlar çok zengin ya. İki tane şey var.
Ne?
Ne bunun adı? Buzdolabı.
Dur, evi montajlıyorum.
Bu evin camı hiç yok mu lan?
Gmod'da pek mümkün değil cam konusu. Aslında şu camlardan bir kısım yapılabilir.
Bence ne yap biliyor musun?
Heh.
Şu duvarı komplesiyle o camdan yap.
Tamam.
Evin çatısını şuna benzeteceğiz bak. Ona göre yapalım.
Heh.
Nerede bu?
Sana yapılır, ben camları kaplıyorum.
Gel.
Heh. Üçgenimsi mi?
Bildiğin aynen şu şekilde olacak.
Tamam. Giriş şurada olacak ama ona göre planlı.
Tamam, farkındayım. Buraya ben bir oturma odası yapayım şimdi.
Tamam, güzel oldu. Cam bak, portatif oldu.
Bakayım. Aynen öyle Berk.
Evet Can.
Ölüyordum az kalsın. Duvarı kafama yıktın ya.
Bir şey olmaz. Hafif çimento bu.
<laughs> Dandik çimento kullandık evde.
Şöyle kapatayım. Hı. Aynen öyle.
Şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi duvarda böylelikle tamamlanmış oluyor. Kaçma kız.
Nerede la bu şey?
Ne?
Buradaymış, tamam, avize aradım.
Aynen can. Şey koy, şopen mopen koyacağım içeri.
Aynen düşünüyorum işte. Oturma odası tamam, baksana.
Bakayım. Destansı durmuş.
Güzel. Mutfağa bak. Çok büyük.
Evde büyük ya şimdi villa.
Şurası tuvalet olsun. Ufak bir şekilde bir tuvalet yapayım şuraya arkadaşlar. Kopyalayıcıyı alalım. Bu ne lan? Evi kopyaladı komple.
Ha,
Sadece şu duvar lazım bana.
sabitle durumunda olduğu için öyle o.
Neyse. Ha, buradan biz kendimiz yapalım. Duvarı. Hangi şeyi koydum lan duvara? Şu mu? Bakayım. Aynen bu.
Heh. Bir katman camı iptal edeceğim.
Evet arkadaşlar, hemen şunu da sabitleyelim bu şekilde. Hemen klozetimizi falan takalım. Banyomuzu yapalım.
Yap olur, ben de şu duvarı sokayım şunun içine güzelce. Heh.
Lololoy loloy.
Aynen.
Klozet burada olduğuna göre şuraya bir peçete koyalım.
Tamam, cam güzel oldu ha.
Bakacağım şimdi, önce şu insanlar kıçının silsin diye selpak koyuyor ama.
Düşüncelisin Can.
Aynen aynen, iyi oluyor Berk. Tasarım güzel oluyor. Şey nerede acaba? Küvet küvet.
Bu ne? Aa, küvetimize buldum. 10 numara hem de. Abi bu Gmod'u çok seviyorum ya. Her şey yapılıyor.
Aynen. Baksana şu evin önüne. Sanki şey Minecraft.
Aynen lan, Minecraft evi yaptık. <laughs>
Şunları da çarpmaya kaldırayım da kusursuz olsun. Hı.
Berk.
Evet. Ben kiremit döşeyim mi duvarlara?
Kafana göre yapmışlar. Ben şimdi şey yapacağım. Şu banyo birazcık eksik kaldı. El yıkama yeri yapmayı unuttum.
Tamam. Böyle bu kiremit iyi mi sence?
Bence iyi. Evin için kiremit yapma yalnız. Ahşap olsun.
Tamam, dışını bitireyim o zaman. Şöyle bir nokoli çekeyim.
Lay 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 la la lay. Lay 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 la la lay. Lay lay lay.
Hı.
Yerleri de ahşap yapalım.
Tamam. Bunları da sabitledim.
Şimdi ben...
Tamamdır.
Tamam. Şimdi şu camdan bir tane daha lazım. Şuraya bir kapı gibi bir şey yapsana sen. Ben diğer odayı yapayım, yatak odasını.
Tamam. Da kapılar biraz sıkıntı çıkartabilir. İnşallah düşürmüş olmaz ya.
Yapabildiğin kadar yap. Bir şey olmaz.
Olmadı elle açacağız kapıyı.
Bu ne lan böyle, Allah Allah, ne kadar büyük. Ben Fred Çakmaktaş ve sen de Barney Moloztaş olmalısın Berk Karataş.
<laughs> Yok, ben Karataş'ım. <laughs>
Ben de kara oldun ya. Hemen çarpmayı kaldıralım sevgili arkadaş.
Ufak bir boşluk gözükecek ama kapının açılması daha kaliteli.
Ya. Neyse sen şurayı kapat da gerisi tamamdır.
Aynen.
Önemli olan o görüntüyü elde edebilmek. Çünkü Gmod'da böyle bir şey yapmak zor yani. Ve biz bunu başarıyoruz sevgili arkadaşlar, sizler için.
Her yiğidin harcı değil, değil mi?
Değil tabii ki. Biz yılların Gmod oyuncusuyuz arkadaşlar. Şimdi böbürlenmek ya da kendimizi övmek gibi olmaz ama Türkiye'nin en iyi oyuncusu olduğumuza iddiaya gireriz.
Doğru. Şu duvarı kapatayım da bari.
Evet arkadaşlar, sıkılmayın diye biraz kaydı kestik. Ama merak etmeyin, önemli hiçbir şeyi kaçırmadınız. Önemli şeyleri yaparken göreceksiniz.
Evet. Kesinlikle.
Hatta şunu şöyle kapatasım var.
Ulan telefon bulamıyorum ya Berk.
Telefon olacak orada bir yerde ama.
Counter Strike Global Offensive'ın şeylerinde bulamadım.
Half-Life'ın kendi o duvar telefonunun şeyini kullan, prop'unu.
O dandik oluyor. Counter Strike Source'unkinden baksana sen bir. Onda var telefon.
Bir dakika. Şunu kapatayım bakayım, bekle. Bakayım.
Bak bakalım.
Counter-Strike Source. Map props. Bunda hep dolarlar var. Şu var.
Hı. Ver bakayım.
Al.
Bu işte telefon. Tamamdır. İstediğimi elde ettim arkadaşlar. Yatak odası bitmek üzere. Şu duvara bir tane de tablo koyalım da güzel dursun.
Hı, açığı yok. Bunun zaten hiç açığı yok gibiymiş. Açığı kapandı. Bakalım. Kapı da tamam. Çok iyi oldu.
Tamam, ben şu duvar süslerini şey yapıyorum. Duvarlar boş kalmasın arkadaşlar. Çünkü evler güzel olmalı.
Kapıya şey yapıyorum şimdi. Düğme koyacağım bir de. Açma kapama düğmesi.
Tamam.
Buton nerede ya? Kör oldum. Artı. <laughs> Do not press diyor kapıyı açmak için. <laughs>
<laughs>
Kapı diyelim. Ne oldu lan?
Ananı avradına sokayım. Ben katil oldu ya bu masa. Ben çatıyı yapalım şimdi. Yap yani.
Tamam. Şu şeyi yapayım ben. Gel istersen kapıyı sen aç.
Evet, açıyorum. Alır mısın?
Hadi.
Diyon diyon. Diyon diyon. Evet.
Dur.
Can Yavuz geldi.
Kapıyı da şuradan kapatalım o zaman. Kapat olsun onun da ismi.
Şu masa ne bu lastik şunu ya. Çok büyük bir masa koymuşum. Şunu koyalım, daha ufak ve şık dursun.
Aç. Artı tuşu.
Şuraya bir tane kapat koyalım. Süper oldu lan.
Evet. Tamam, şimdi çatıyı yap bence Berk.
Gel gelelim çatı konusuna Can. Şöyle ben bir yukarıdan bir göstereyim evi nasıl gözüktüğünü.
Sims oyunundakiymiş gibi çeksene be.
Çekiyorum dur. Tam o tarz çekiyorum şu anda.
<laughs> Şimdi yatak odasındayım. <gasps> Giyinem.
<laughs> Sims gibi Can şu an.
Giyindim. Kendime kahve yapıyorum Berk.
Bana da yap bir tane. <laughs> Gerçek bir Sims gibi.
Dirun, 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 dirun. Hadi kes. Evet arkadaşlar, ev hemen hemen bitti. Bu yerlerde işte şu duvarları falan boyadık, görüyorsunuz. Yeri tahta hale getirdik. Tavana falan her şeyi boyadık ki gerçekçi olsun diye. Boyamak zaten işle kısmından materyallerle göster Berk.
Hemen şurada arkadaşlar Q'da materyal kısmında işte de. Burada gördüğünüz gibi çeşitli materyaller yani doku paketleri mevcut.
Evet. Gel neyse biz Enex kamerayı al şimdi.
Alıyorum.
Evet arkadaşlar, Berk şimdi size evin son halini gösterecek.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.